Irak Türkmen Cephesi Diyala'da Türkmen öğretmenlerin katılımıyla Karatepe'de Türkmen Öğretmenler Forumu düzenledi.
Diyala'da her yerde geçsek, her yerde bir evimiz vardı.
Diyala'da Irak Türkmen Cephesi bir toplantı düzenledi. Diyala'ya bağlı olan Karatepe kasabasında Irak Türkmen Cephesi Türkmen öğretmenleri için bir toplantı düzenledi ve tüm istediklerini dinledi. Konuyla ilgili Doktor Usame Nazım Dede mikrofonumuza şöyle açıkladı.
Bugün Karatepe köyümüzdeyiz, Karatepe ilçemizdeyiz. Burada ikinci toplantı, bizim öğretmenler için ikinci toplantını gerçekleştirdik. Sağ olsunlar, bugün bu sıcak günde hepsi hazır oldu burada. Gerçekten hazır olanlar Karatepe'nin sadece içinden değil, dışarıdan da gelenler de vardı. Mansuriye'den, Aştöken'den ve Şahraban'dan, Beledüz'den. Burada bizim münakaşa olan şeyler eğitim müşkileleri olan nedir, muhadirin noksanları olan nedir ve buradaki bizim menahic gec oluşmağı müşkileleri ortaya geldi. Onun için biz bunları inşallah ilgili taraflara ulaştırırıq ve bunun çözümünü bularıq. Çok sağ olsunlar, buradan bu yolu çektiler, geldiler buraya ve ittifak da olundu. İnşallah gelen aylar için bir büyük mehrecan yapılsın Türkmen öğretmenler için.
Her şeyden önce bugün tebrik ederiz. Bir Muharrem, bir Hicri senesindeyik. Bütün milleti. İnşallah hoş günlerde olluq. Her şey yerinde olur inşallah. Bugün ikinci multakamız, ikinci görüşmemiz Irak Türkmen Cephesi Karatepe Bürosunda oldu. O da Sayın Doktor Usame, bizim Diyala İl Başkanı hazır oldu. Ondan kadromanları hazır oldular. Bizim bu toplantıda huzur edenler burada eğitimciler idi. Bizim öğretmenler idi. Bir de müfettişler idi oldu. Bizim eğitimciler burada gelenler de bütün, hatta Kifri'den gelenler vardı. Bizim bazı eğitimcilerimiz vardı. İndi şeyde de otururlar, Sumut'ta otururlar. Onlar da Cabbara'dan gelen vardı, Aştöken'den gelen var, Şınşalet köylerinden gelen vardı, Beyat köylerimizden. Bir de Mansuriye Cibel'den eğitimcilerimiz de geldi. Bir de Beledruz'dan gelenlerimiz vardı, Ustad Muhammed Giller'de. Bütün gelenlere diyarıq hoş gelibler, safalar getiribler.
Katılanlar ise bu toplantıya Irak Türkmen Cephesi'nden teşekkürlerini sundu.
İşte bu bizim toplantımızdı. Burada öğrencilerimiz vardı. Nice bir başka bir yere yol açtıraq özlerini. Türkmen üzerine, bu lügamıza, bu dilimize muhafaza edək. İşte o zaman da inşallah biz kalıq hizmette Türkmen ili, bütün Türkmen ilin hizmetindeyik. Allah'a şükür bizim mekteplerimiz var, başka küçük öğrencilerimiz vardı. Bunları istiriğin, yol açtırağın.